Arkadaşlar her zaman haftada tek adele çalışmaktan yanayım ve iki bin beşten beri aşağı yukarı aynı şekilde antrenman yapıyorum. Tekrardan sıralamak gerekirse pazartesi günleri göğüs, salı günleri sırt, çarşamba günleri ön bacak, arka bacak, perşembe günleri omuz ve trapez, cuma günleri ise biceps, triceps ve ön kol şeklinde çalışıyorum. Kalfı genelde omuzdan sonra yapıyorum. Karın adelesi antrenmanını da göğüsten sonra yapıyorum. Sırt adelesi biraz daha zorladığı için ve karın adelesi çok fazla devrede olduğu için pazartesi günleri karın adelesi çalışmayı tercih ediyorum. Bu sistemde iki bin beşten beri devam ettim. Kendi uzaktan eğitim sistemimde de genellikle tavsiye ettiğim her zaman tek adele çalışılmasıdır. Süresi konusunda agresif vücut geliştirmeciler için otuz beş dakikası e, antrenman bitmeli dediğimi defalarca her yerde, her platformda duydunuz. Bu tabi e, hocam otuz beş dakikada antrenman mı olur, biz sadece ısınıyoruz filan denildiği zaman da eskiden verdiğim cevapları biliyorsunuz. Evet, benle çalışırsanız otuz beş dakika içinde bu antrenman biter ve telefon numaranızı sorduğum zaman hatırlamayabilirsiniz. Bu konuda benim kendi uzaktan eğitim öğrencilerimden de hep aldığım yanıt bu. Evet hakikaten hocam yirmi beş dakika içinde tükendik gibi cevaplar oluyor.